Evet arkadaşım, hoş geldin yeni videoma. Depresyon yaşayan, panik atak yaşayan, gün boyu anksiyeteyle uğraşan arkadaşım, bu videom sana gelsin. Senin yaşadıklarının hepsini yaşıyorum, inanır mısın? Depresyona gireceğim korkusundan kızım üniversiteye gideli tam 2 aydır kendimi dışarıya attım. İnan evimi otel gibi kullanıyorum. Yani bir yatmaya bir de yemek yemeye. <laughs> Geri kalan hiçbir şey yapmıyorum. Evvelden böyle temizlik takıntısı vardı bende. Onu çok takardım. Mesela bende OKB var arkadaşlar. Şöyle kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Dilek İren, 43 yaşındayım. 22 yaşında kızım, 18 yaşında da oğlum var. İki çocuğumla birlikte yaşıyordum. Tabii kızım şu anda üniversitede. Yıllardır OKB ile mücadelemdi ve kızıma bağımlı yaşadım. Bu yıllar sürdü. Benim kızım mesela benim yüzümden örgün eğitim alamadı yıllarca. Ama şükür ki iyiyiz. Şu anda üniversitede. Arkadaşlar sizler için gerçekten şu videoları çekip yüklüyorum. Benim YouTube'dan bir kazancım yok. Gerçekten ihtiyacım da yok. Öyle söyleyeyim sana. Ben çünkü maddi olarak çok iyi bir insanım. Hani ayakları üzerinde durabilen bir kadınım. Manevi böyle bir hani OKB'dir, panik ataktır, anksiyetedir, depresyondur. İnan senle birlikte bunların hepsini yaşıyorum. Ve çok kolay da yaşayabilirim. Bak ben sana onu söyleyeyim. Senin yaptığın tek hata benim de yaptığım hata, onu sana söyleyeyim. Neydi mesela öncesinde? Bunun duygu olduğunu bilmiyordum ya ben, panik atağım mesela hani korku duygusu mesela, sıkıntı duygusu aniden geldiği için sende ne yapıyor? Korku oluşturuyor. Sebepsiz yere korku oluştuğu için sen çok korkuyorsun. Tabii çarpıntı oluşuyor mesela fiziksel olaraktan. Bu hani aniden gelen çarpıntı sende direkt şu soru işareti kafanda oluşturuyor. Ben de diyorsun hani kalp krizi mi geçiriyorum? Ben 26 yaşında ilk panik atakla tanıştım. 43 yaşındayım. Ve yıllar sürdü ve hala devam ediyor. Panik atağı hayatta atlatılmaz. Atlatsam ben atlatırdım. <laughs> Yıllar olmuş. Oğlum 18 yaşına girecek. Düşün bir 18 yıl öncesini söylüyorum sana. Gerçekten çok ağır panik ataklar yaşadım. Türkiye'de gezmediğim psikiyatrist, psikolog. Ne diyeyim sana ya? Gerçekten kalmadı. Yani aşırı para harcadım. Sen de harcama, bilinçlen. Arkadaşım yaşadığın sadece bir duygu. Bunu kafana sok. Ve benim videolarımı günde bir kere İzzet Güllü hocamın da dediği gibi telkin niyetine dinle. Sana dediğim gibi benim buradan bir gelirim yok. Ben senin için çabalıyorum. Çünkü senin canının ne kadar yandığını biliyorum panik ataktan, anksiyeteden, depresyondan. Düşünsene ben bir ay, 1,5 ay gibi bir sürede depresyondan 73 kilodan 52 kiloya düştüm. İnanır mısın?
Evden dışarı çıkamadım ve bir dilim ekmekle günü geçirdim, bitirdim. Yani o günlerden geldim. Ama bak gördüğün gibi yani seninle sohbet edebiliyorum. Sana böyle ne bileyim ben iyi gelmek için çabalıyorum. Panik atağın ne olduğunu bir bilirsen inan sen de o panik atak geçecek. Çünkü ben de geçti. Ha bana panik atak gelmiyor mu? İnan geliyor. Günde kaç kere geliyor belli değil. <laughs> Hele anksiyeteyi hiç demiyorum. Düşünsene insan sabah kalktığında geri yatmak için hani böyle mutlu olur mu? Hani ben geri yatacağım. Yani daha kalkmışsın geri yatmak istiyorsun. Ya öyle günlerim vardı ve hala da devam ediyor. Ben kendimi sana şunu söyleyeyim. Bakın eğer ne olduğunu bilmezsen yaşadığın şeyin, hani bunun bir duygu olduğunu bilmezsen sende anksiyete böyle devamlı kısır döngü halinde devam eder. Panik atak mesela yıllarca seni heba eder. Panik atağında, anksiyetenin de depresyonun da bunların duygu olduğunu bilir. Ve bunlardan kurtulmaya çabalamazsan, işine gücüne bakarsan o esnada, bak düşün. Bu bir duygu. Şey gibi düşün. Şimdi mutlusun, tamam mı? Mesela çocuğun üniversite, benim mesela kızım üniversiteyi kazandı. Değil mi? Çok mutlu oldum. Ben o mutlu hazzını mesela sorguladım mı? Hani ben Dilek niye mutlusun diye hiç mesela kendimi sorguladım mı? Yok. Neden sıkıntı geldiğinde, hani o da bir duygu ya, mutluluk da bir duygu, sıkıntı da bir duygu. Senin de yaptığın tek hata sorgulamayacaksın. Sıkıntı da bir duygu, mutluluk da bir duygu, acı da bir duygu, keder de. İzzet Güllü, psikolog İzzet Güllü, kesinlikle dinleyin arkadaşlar. Ben yaşayan olaraktan, o da doktor olaraktan videoları var. Mesela 26 yaşında ilk panik atağı yaşamışım, 43 yaşındayım ve 18 yıl düşün. 18 yıl bende sürebilen bir psikolojik rahatsızlık söyleyeyim. Hastalık demiyoruz, hasta değiliz çünkü İzzet Güllü hocamın da dediği gibi gerçekten çok zor günler yaşadım ve şunu öğrendim. Bana panik atak, anksiyete, depresyon çok güçlü kadın olmayı öğretti. Evvelden psikolojik çok zayıf bir insandım. Şimdi mesela hiçbir şeyi umursamıyorum. Hayatta kimseyi takmıyorum. Gelmişim 43-44 yaşına. Yani dediğim gibi maddi olarak da sağlam bir insanım. Yani kimseye eyvallah olmayan bir insan oldum. Acı insanı güçlendiriyor arkadaşım. Bunu unutma. Gerçekten acı insanı çok güçlendiriyor. Çok güçlü bir insan oluyorsun. Sen de benim gibi olabilirsin. Senin elinde arkadaşım. <laughs> Epey sohbet edesim varmış. Neyse cümlemi toparlayayım. Yani bilmiyorum.
Bunun bir duygu olduğunu bilirsen, ona takılmazsan, korkmazsan, panik atak, hani bu gelen belirti var ya, ben biliyorum onu, dehşet bir şey. Allah onu gerçekten düşmanıma dahi vermezsin. Ama var ya, sen onu bilirsen, duygu olduğunu bilirsen o panik atağın sende gerçekten hiçbir etkisi olmuyor. Bende olmuyor şu anda mesela. Gördüğün gibi şakır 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 <laughs> konuşamıyorum. Ama panik atak yaşayan bir insan, bak sana şunu söyleyeyim, bir ay öncesinde ben çok kötü bir panik atak yaşadım. Ha, yaşamıyor muyum? Ben hala yaşıyorum. Ama insan yaşaya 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 artık tecrübeleniyor, biliyor, ne olduğunu öğreniyor. Sen de öğren diyerekten, sen de algıla, algını değiştir, olguyla uğraşma diyerekten sana şu videoları çekip yüklüyorum. İnan yani o kadar dar bir zamanda yüklüyorum ki. Yani çok emek veriyorum sizler için. İnşallah çok kişiye faydam olur. Ne bileyim ya, çok istiyorum mesela kanalımın büyümesini çok, çünkü dünya geneli olan bir şey panik atak, anksiyete, depresyon, yani bunlar dünya geneli olan bir rahatsızlık boyutu. Öyle arkadaşlar, duygu olduğunu bileceğiz, takılmayacağız, umursamayacağız, işimizi gücümüzü bırakmayacağız. Panik atak geldiğinde o gelen korkuya odaklanmayacağız. Diyelim ki ne yapıyorsun? Yemek yapıyorsun değil mi? Yemeğini yap. O sende sıkıntı yapsın sende. Hani bir süre yapar ve gider kendiliğinden. Eğer sen ondan mesela yemek yapıyorsun değil mi? Yemeğe bıraktın diyelim. Gittin yattın, panik atak geldi. Ne olacak? Beyin o ne oluyor? Korkudan korktuğun için beyin bir şey var sanıyor ve seni koruma altına alıyor. Aslında gerçekte hiçbir şey yok. Sadece sıkıntı duygusunu abarttığımız bir hal. O kadar coşmuşum ki. <laughs> Öyle arkadaşlar ya. Ya çok zorluyorum, çok çaba veriyorum. Çünkü panik ataktan çok canım yandı benim. Yıllarca 18 yılım heba oldu diyebilirim. Dediğim gibi 18 yıl öncesinde benim mesela oğlumun doğumunda yaşamıştım ben panik atağı. Yani yıllardır sürdü bende. Geçmedi, geçmez arkadaşlar. Sen öldüğün zaman geçer bak. Onu sana söyleyeyim. Hani toprağın altına giriyorsun ya, o zaman ne panik atak kalır ne anksiyete kalır. <laughs> Öyle arkadaşlar, eğer ne olduğunu bilip yaşamaya devam edersen panik atakla kanki, anksiyeteyle bacı, <laughs> depresyonla da halaoğlu olabiliriz. Öyle arkadaşım ya. Neyse <clears throat> cümleyi toparlayayım. Benden yine bu kadar olsun. Kendine çok çok iyi bak. Hele de şu ruh sağlığına daha iyi bak. Allah'a emanet ol. Ben seni kocaman öpüyorum.